Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz, karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten yeni ve yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, yakışıklı oyuncumuzun muhteşem, özel, yeni, yepyeni paylaşımlarını, en son ve en özel karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.